Koç üniversiteliler için nefis bir bir artı bir. Büyük, altmış dört metrekare. Açık mutfak, elektrolüks bulaşık makinesi, fırın, bunlar standart zaten. En belirgin özelliği çok büyük bir e, banyosunun olması. Elektrik yok ama e, şeyin büyüklüğü standartların üzerinde olduğu ve yatak odasının büyüklüğüne bakar mısınız? dört artı birlerin odasından daha büyük. Şöyle yapınca daha iyi anlaşılacak, evet. Neredeyiz? Şeyin tam karşısı. Kulak Villa etabının ikinci etap. Buradaki deniz görüntüsüne bakar mısınız evin içinden? Yani şu mavilik Karadeniz. Şu da orman zaten, yürüyüş yolu. Klimalar çift. Oda büyük çünkü. Yerden ısıtma. Çamaşır makinesi bölümü aynı zamanda raflı. Evin balkonu da var. Lupfut'un üzerindeyiz. Orman, koru, deniz, ne ararsan var. Salona bak. Köy, Zekeriyaköy.